Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osman'ın yanımda Kayrox kanalı var. Abone olamazsınız çünkü ama benim yorumlarımdan abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Ama tabii
Ve bir tane Bora vs işte her neyse onun videosu o <laughs>
ben aksıklayayım ve hızlı hızlı aksıklayacağım.
onun videolarının yorum.
Yusuf'un bu en son bu videosunun yorumunda bir tane yorum vardı. Ne?
Ya, tamam.
Öf.
Evet arkadaşlar, Osman bana bir soru soracak. Ben de o soruyu cevaplayacağım ama YouTube'la ilgili olacak. Evet, başlayalım Osman.
Evet, şimdi ilk sorum ne olsun? Hem düşüneyim ben.
Çocuklar.
YouTube kanalının kategorisi ne? Kasırı sık değil. Sadece bir tane seçeceksin. Oyun, eğitim, spor,
Eğlence.
Sesi gerekmiyor.
eğlence. Hı. Tamam.
Çocuklar bu sürer
Eğlenceli eğitim diyelim yani. Tam
Eğlenceli eğitim, tek bir tane. Eğlenceli eğitim değil. Eğlenceli.
eğlenceli diyelim.
Tamam, eğlenceli.
bir de bir
Sonra başka bir soru.
sevi
Hiç yüzlü videolarında utanmıyor musun?
Ya hayır.
İlk videonda bir de diyordun ki bak.
Zaten evet arkadaşlar.
Kısa süre bir döndük geldik.
Evet, kardeşim sorun çıkarttı. İlk ne demiştin? Facecam'li videonda utandım.
Aynen, bir de bir şey diyecektim. İlk mesela o soru cevap ver videosunda demişsin ki bak, ilk videomda kameram açık değildi diyorsun. Ama ilk videonda arkadaşlar kamerası açık, hatta göstereyim, ilk videosu da bu. Kamerası ne güzel tipi var.
2000 kaç yılında atmışım?
2020 4 Haziran.
4 Haziran'da. Kanalımız 1 yaşında olmasına ne kadar kaldı? 4 Haziran'da 1 yaşına giriyor işte kanalım.
Aynen.
Ama seninkinden daha çok var.
Ama bir şey diyeceğim. 2000 Aa. Benim kafam karıştı. Neyse.
Boş ver. Facecam'li videolarımda utanıyor muyum? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani ilk facecam'li videomda utanmıştım birazcık. Yani böyle güleceğim ama kendimi zor tutuyorum. O yüzden arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar açıkçası şöyle söyleyeyim, utandım. Evet, diğer soruyu alalım.
Şimdi diğer soruyu söylüyorum. İlla YouTube'la mı ilgili yok olacak?
Evet, YouTube'da ilgili olacak.
Hiç peki YouTube'da katıl butonunu açmak istedin mi? Hani katıl butonu var ya.
Aşırı şekilde istedim. Yani
Bütün ama aslında 1000 abone olursan bütün oyun video kategorilerinin oyunu olursa 1000 abone de asılır.
Ama
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. 48 aboneyiz.
ben bir tane video yüklediğimde bu videonun altına benim kanalımın linki gelecek.
Evet arkadaşlar, hatta tabletinden şey atarız. Bir dakika arkadaşlar.
Ya da ablam
Evet arkadaşlar, buradan da Osman kendi kanalını gösteriyor. Şu an tabletini aldı. Bu arkadaşlar bu arada hiç aklımda yoktu yani, bir anda geldi.
hemen hesap.
Değil mi Osman?
Aynen.
Bakın arkadaşlar, Kyrox.
Şöyle bir kanal. Tabii biraz
Ama ön kameradan olduğu için şey gözüküyor. Normalde arkadaşlar K, Y, Rox.
ters gözüküyor.
R, O, X, X.
KY Rock.
Kanka hatta bu bonus part videosu, soru cevap bonus part videosu 2 yorum atarsın arkadaşlar. Böyle Horusbo ve Kyrox yazıyor.
Aynen, ben bunu değiştireceğim ama. Hatta şimdi de değiştirebilirim. Brock'lu olanı yapabilirim ya da koltuğda.
Ne koyacağım? Ya Brock'lar yani düş Kyrox yazacak.
Ya şu fotoğraflarda varsa olabilir arkadaşlar. Bir Horus Bowl'u bir de göstereyim.
Tabii tabii Horus.
Horus. Bir su bir de su olursa.
Görünmüyor.
Aynen bir tane tersi aslında da neyse.
Evet arkadaşlar. Diğer sorunu alalım.
Lan çöp kutusuna ayağımı soktum lan.
Evet Osman, diğer sorunu alalım. Bu da son sorumuz olsun.
Neden?
30 dakika yok, 4 dakika oldu oğlum.
He.
5 dakika olacak. Son sorunu da söyle.
Son soru diye olmasın ya. Bir 10 dakika daha olsun bence. Öyle.
Yok kanka, o kadar da zamanım yok. İkinci videoyu da yetiştireceğim. Bugün 4 tane video atacağım oğlum.
Tamam. Hiç yok. Aa, ben ne diyorum ya? Hiçbir tane birisini, arkadaşın olabilir, tanımadığın olabilir. Hiç kanalını kıskandın mı? Doğruyu söyle. Yalan söylersen bir ağzına acı bir biber girer. <laughs>
Düşüneyim. Yok, kıskanmadım.
Hem hiç.
Yok, hiç kıskanmadım.
Ne? Yok.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Arkadaşlar 2 tane daha video attım bugün sabah. 2 tane daha video attım. Gale ve Sprout'la ilgili videolar. Onları da kanalıma abone olmayı, like at... Ay niye dislike yaptım ama. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Bekleyin mi?
Yo.